Diz kapağı ile uyluk kemiği arasındaki eklemin uyumu bizim açımızdan çok önemlidir. Şöyle düşünebilirsiniz, diz kapağı kemiği yukarıda beyin gibi durur. Dizi yönetir. İşte bu nedenle de diz kapağının bizim uyluk kemiğinin oluğunda uygun şekilde hareket etmesi gerekir. İşte böylece merdiven inip çıkmamız çok daha kuvvetli olur. Dolayısıyla oradaki yukarıdaki kası kullanmamız rahat olur. Oturup kalkmamız rahat olur ve ağrımız olmaz. İşte bu nedenle de bu eklemdeki bir takım gevşekliklerde mutlaka eklemin dizilimini gözlemleyip buna sebep olacak problemleri bulup onun tedavisi yapılmalıdır. Bazen de diz kapağının arada çıktığını hisseder hasta. Sonra gelir doktorları tetkiklerini yapar, bakarlar ki evet burada bir laçkalık var, bir gevşeklik var. İşte bu olgularda da bizim özellikle dizin iç tarafındaki bir bağ tamir ettiğimiz, bazen eğer problem alt kısımdaki baldır kısmındaki kemikteki rotasyonu, tendonun yapışma rotasyonuna bağlıysa bunun yerini düzelttiğimiz, bazen de bacağın dışa gittiği X bacak gibi durumlardaki dizilim bozukluklarında yukarıdan tedavi ettiğimiz olgular da var. Ama sıklıkla uyguladığımız işte bu MPFL dediğimiz medial patellofemoral ligaman rekonstrüksiyonlarıdır. İç taraftaki bir bağ bu diz kapağını yerine tutmak için önemli bir yapıdır. Biz bunları aldığımız greftlerle, yani kişinin kendi aldığımız tendonlarla tamir ederiz. Hem diz kapağına hem de femura. Fakat burada uygun yerlere, uygun noktalara, anatomik noktalara yerleştirmek bir o kadar önemlidir. Bunları yaparken de mutlaka hastanın diz kapağıyla uyluk kemiği arasındaki hareketini, yani dizi kıvırıp açarak uygun yerde olduğumuzu kontrol etmek gerekir. Fakat bazen çocuklarda büyüme çizgisi olduğu için özel yöntemler uygulamak gerekir. Çocuklarda da yapabiliriz biz bunu. İşte orada da bizim uyguladığımız bazı tekniklerde buraya yakın bir yerdeki kasın tendonunun alınıp diz kapağına nakli çok iyi sonuçlar verebilmektedir. İşte bizim uyguladığımız bu yöntemle büyüme çizgisine herhangi bir zarar vermeden diz kapağını yerinde tutarak hastanın rahatlıkla merdiven çıkması, oturup kalkması, koşması, ağrısız bir hayatı sağlanmış olur. Bu nedenle diz kapağı ve uyluk kemiği arasındaki eklemin önemi büyüktür. Bu eklemdeki ağrılar diz önü ağrısı dediğimiz genel bir tabloya yol açar ve hastanın günlük hayat aktivitesine uyumunu zorlaştırır, hayat kalitesini düşürür. Bu nedenle uygun tedavi edilmelidir.